Selam, bugün ilk defa YouTube'da yatay video çekmeye karar verdim ve sabah kahvaltımda yaptığım avokadolu, yumurtalı tarifimi sizinle paylaşmak istiyorum. Latte ile beraber işe koyuluyoruz. Avokadoyu ikiye ayırıyorum. Bugün olgunlaştığı için bugün yememiz gerekiyor. Biliyorsunuz avokadonun öyle bir etkisi var. Yani kendisi ne zaman isterse kendisini o zaman yediriyor. Avokadoyu ikiye bölüyorum. Daha sonra içindeki çekirdeği çıkarmak için şov yapmaya çalışıyorum ama tabii ki olmuyor. Sonra bildiğim yöntemle çekirdeği çıkartıp içine bir güzel kaşıkla çıkartıyorum. İzlemesi keyifli olduğu için buraları uzun tuttum. Normalde kendim short videosu çektiğim için hepsini bir dakikaya sığdırmaya çok alışkın oldum. Tuzlar geldi. <laughs> Limon ve tuz ve karabiber ekliyorum. Sonra avokadomu eziyorum. Latte de burada yana koyduğum yumurtayı alıp oynamak için çekiyor, düşürüyor. Normalde yumurtaları aşağı atmayı çok sever. Burada ona engel olacağım. Neyse ki çok yaramazlık gününde olmadığı için bugün yumurtayı bırakıp gidiyor. En küçük tavamı ocağa koydum. İçine biraz tereyağı koyacağım. Biraz da zeytinyağı koydum. Burada görmediniz. Ama sonra bunları güzelce karıştırıyorum. Birdenbire pişmiş oluyor. Pişmiş değil de erimiş oluyor. Sonra yumurtamı kırıyorum. Kırdıktan sonra hafif karıştırıyorum ve kapağını kapatacağım. Çünkü o zaman daha güzel altı ve üstü aynı şekilde pişiyor. Buzluğumda glutensiz ekmeğim vardı. Normalde çölyak değilim ama daha iyi sindirildiği için glutensiz şeyleri tercih ediyorum. Airfryer'e koyup yüz elli derecede sekiz dakikada air ekmeklerimi ısıtıyorum. Isıttığım ekmeklerimi bir tabağa koyup şimdi üzerini süsleyeceğim. Süsleyeceğim dediğimde aslında avokado ve yumurta koyacağım. Avokadoyu güzelce ekmeğime sürüyorum. Eğer tek kişiyseniz avokadonuzun bir tanesi size fazla gelir. Diyetisyenimin bana söylediği avokado çok yağlı olduğu için bir yarım avokado bir insana yetermiş. Ben de aslında küçük avokado tercih ettim. O yüzden hem oradaki yağ hem tereyağı hem de zeytinyağını düşünürsek yağlı bir öğün yiyorum şu an aslında. Pişirdiğim yumurtalarımı da üzerine koyup en son artık üzerine chia tohumu ekleyeceğim. Onu da birazdan izleyeceksiniz. Buralar yavaş geçiyor ama ben yine de konuşayım. Boş yapmayı severim. <laughs> Yumurtalarımı üzerine koydum. Chia tohumunu da koydum. Kiraz sapı çayı içiyorum burada. Sabahları ödem atması için iyi bir seçenek. Gördüğünüz gibi öğünümü yedim.